Gel kızım. Gel kızım şuraya otur. Yavaş. Yavaş. Biraz daha sabret. Ben seni şimdi yatıracağım.
Burası kimin evi Mahbub? Mahbub, soruma cevap vermedin.
Her şeyi anlatacağım sana. Gel sen şöyle biraz dinlen önce. Çok eski bir tanıdığımın evi burası.
Peki sahipleri nerede?
Ne yazık ki artık burada yaşamıyorlar.
Beni nasıl buldun Mahbub?
Sabah erken saatlerde geldim. Adaya gitmek için bir tekne arıyordum. İki adamın konuşmasını duydum. Gizemli bir kızın vurulduğundan bahsediyorlardı.
Ben olduğumu nasıl anladın?
Mahbub, İsra'sının canının acısını hissetmez mi sanıyorsun? İçime doğdu. Zaten ondan sonra olanları da biliyorsun.
Beni neden hastaneden aldın Mahbub? Emsal Hanım Ömer'i bulacağına söz verdi bana. Cihan gelecekti. Onlar kesin bulurlardı oğlumu.
İsra, onlar seni göğsünün ortasından bir kurşunla vurdular. Artık onlara güvenemeyiz.
Mahbub, beni onlar vurmadı. Beni götüren adam yaptı.
Yapmadılarsa da yapanlara engel olamadılar. Onlar seni koruyamadı İsra. Kızım, korkma sen. Seni nasıl bulduysam Ömer'i de öyle bulacağım. İçini ferah tut.
Sen nasıl bulacaksın Mahbub? Ömer'i ancak Emsal Hanım kadar güçlü biri geri getirebilirdi.
Sana söz veriyorum. Oğlunu geri getireceğim.
Emsal Hanım oğlumu bulacaktı eminim. Belki de Ömer bu akşam kollarımda uyuyacaktı.
Nasıl bu kadar eminsin İsra?
Çünkü Ömer'in babasının Cihan olduğunu söyledim.
Ne yaptın sen kızım?
Başka çarem yoktu. Eğer Emsal Hanım onun kendi torunu olduğuna inanırsa onu bana koruyup kollayıp geri getireceğini düşündüm.
Başına gelen onca şeyden sonra niye bu yalanı hala devam ettirdin İsra? Zaten olan olmuş. O kadına nasıl güvenip de böyle bir yalan söyledin İsra?
Ne yapsaydım ya? Ne yapsaydım? Başka çarem yoktu. Mecbur kaldım diyorum sana Mahbub. Ya benim tek istediğim oğlumu geri almak.
Hem sen Emsal Hanım'ı tanıyor musun?
Hayır, tanımıyorum. Ama onlar burada tanınmış bir aile. O kadar iyi olsalardı senin başına bunlar gelmezdi, öyle değil mi İsra?
Mahbub, oğlum iyi midir? Yani acıkmıştır şimdi. Çok ağladı mı ki? Uykusu geldiğinde koynumda kokumla uyurdu. Mahbub, benim oğlum daha minicik. Ben onu koruyamadım.
Onun adı Ömer Nasir kızım. O da dedesi gibi dayanıklıdır. Sen hiç merak etme kızım, o iyidir. Hadi şimdi biraz dinlen. Ben sana yiyecek bir şeyler hazırlayayım. Gücünü toplaman lazım.
Cihan hastaneye gidip beni bulamayınca kim bilir nasıl yıkılmıştır. Yoldaydı. Geliyordu.
Cihan geride kaldı. Onlar seni koruyamadı. Gitmeye mecbur bıraktılar. Düşünme artık bunları. Evet, yalnızım şimdi. Konuşabilirim. İsra iyi, içeride dinleniyor. Ama bir an evvel buradan gitmek zorundayız. Cihan İsra'yı bırakmayacaktır. Ömer'i bırakıp gitmek istemiyor.
Senin kızın İsra. Beni ilgilendirmiyor Mahbube Hanım. Ben senden torunumu istiyorum.
İsra neredeyse bebek de oraya gelecek. Bana söz verdin. İsra'ya dokunmayacaksın. Adabeylilere de dokunmayacaksın.
Benimle pazarlık edecek durumda değilsin sen.
Bebek diyor hala. Tek derdi bebek.
Bebek nasıl kaybolur? Eğer torunun başına bir şey gelirse ne İsra kalır ne o ada.
Seni benden çaldılar. Seni benden aldılar İsra.
Ama yok. Öyle kolay değil.
Ben ona söz verdim.
Bir araç bulmak için telefonla konuştum.
Nereye gidiyoruz?
Ben gitmiyorum İsra. Sen gideceksin. Burası güvenli değil. Senin için bir ev hazırlandı. Ben de Ömer'i bulup arkandan geleceğim.
Asla öyle bir şey olmayacak. Oğlumu bırakıp hiçbir yere gitmiyorum tabii ki.
Ben her şeyi ayarladım. Merak etme sen. Ömer'i de bulacağım.
Mahbube sen kimsin? Sen nasıl bu kadar şeyin altından tek başına kalkabiliyorsun? Tamam beni buldun ama bu evler, her şey çok fazla Mahbube. Ne oluyor?
Kızım tabii ki tek başıma yapamam. Babanın hatırı sayılır dostları sayesinde yapıyorum.
Nasıl yani? Babamın burada Cihan'dan başka dostları mı vardı?
Ömer Bey çok yardımsever bir insandı. İyi bir insandı. Hem makam sahibi biriydi. Onun her yerde dostları var. Sağ olsunlar yardımcı oldular. Bir araç gelip seni alacak.
Asla olmaz. Öyle bir şey yapsam bile Cihan'a söylemeden yapmam. Zaten bir kere gittim. Eğer bir daha gidersem onu tamamen... Mahbub. Bak ben onu burada bırakıp gidemem. Anlıyor musun? Ben ona söz verdim.
Sakın İsra. Sakın kızım. Cihan'a haber falan vermeyeceksin. Sessiz sedasız gizlice buradan çekip gideceksin.
Gitmiyorum hiçbir yere. Mahbube sen ne yapıyorsun ya?
Ne mi yapıyorum? Ben kızımı korumaya çalışıyorum. Sen benim kızımsın. Benim elime kaldığında küçücüktün. Seni o kadar çok seviyorum ki. Kendi kızım olsa o kadar sever miydim bilmiyorum. Yavrum, bak artık sen de anne oldun. Sen nasıl oğlunu düşünüyorsan ben de kızımı düşünüyorum. Ben babana bir söz verdim seni koruyacağıma dair. Önce senin canın yavrum. Geri kalan her şey hallolur. Ama ne olursun yalvarıyorum dediğimi yap.
Asla gitmeyeceğim. Asla çocuğumdan uzaklaşmayacağım.
Uzaklaşmayacaksın ki zaten. Yakında bir yere gideceksin. Ben de Ömer'i bulup sonra üçümüz birlikte buradan çekip gideceğiz. Lütfen İsra, ne olur kızım. Bak bana sadece bir gece ver, bir gece. Ömer'i bulacağım. Söz. Ondan sonra da üçümüz birlikte buradan çekip gideceğiz kızım.
Nasıl?
Güven bana. Çok değil, sadece bir gece. Bulamazsam söz. İstediğin yere gidersin. İstersen adaya da dönersin. Ama ne olursun benim dediğimi yap. Buradan çekip gitmek zorundasın. Yalvarıyorum İsra, seni korumama izin ver kızım.
Güven bana. Oğlunu bulacağım. Sana söz veriyorum. Mahbub sözü.